Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhuh. Abdestin mekruhları Mızraklı İlmihal dersimizden abdestin mekruhlarına geldik. Abdestin mekruhları on sekizdir. Evveli suyu yüzüne pek vurmak. Yüzü suyuna sert pek vurursan bu ne oluyor? Suyun sağa sola sıçramasına sebep oluyor. O yüzden mekruh olur. İkincisi abdest aldığı suyu üfürmek, suyu üflemek. Evet. İçinden suyu üflenmeyeceği için bu da o hadis-i şerife zıt oluyor. Üçüncüsü üçte ikisini yıkamak. Ağzının üçte ikisini yıkamak. Üçten eksik. Üçten eksik yıkamak. Yani üç kereyi iki buçuk yapıyor, iki yapıyor falan. Dördüncüsü üçten ziyade yapmak. Fazla yapıyor mesela. Dört yapıyor. Beşincisi abdest aldığı suya tükürmek. Altıncısı suyun içine sümkürmek. Burun çekmek. Yedincisi gargara etmek. Ağza su dolaştıracağız ama böyle gargara yapmayacaksın. Sekizincisi arkasını kıbleye dönmek. Dokuzuncusu gözünü yummak. Göz açık olacak. Onuncusu gözünü pek açmak. Çok böyle gerdirmek de yok. On birincisi soldan başlamak. Sağ azadan başlayacağına soldan başlamak. On ikincisi sağ eliyle sümkürmek. Bu da olmaz. Sol eliyle olacak. Sağ elle yemek yemek, içmek gibi şey yapılacak. On üçüncüsü sol eliyle ağzına su vermek. Sağ elle vermesi lazım. On dördüncüsü sol eliyle burnuna su vermek. Yine sağ elle vermesi lazım. On beşinci ayağını yere vurmak. Ayağını yere vurmak. Yani tepinmek gibi bir şey. Gereksiz hareketler demek oluyor. On altıncı güneşte ısıtılmış su ile abdest almak. Bundan da reddedildiğimiz için bu da olmaz. On yedincisi mai müstamelden sakınmak. Güneşte ısıtılan dediği yani depo değil. Yani binanın deposu üsttedir mesela diyelim. Dışarıda depo vardır. Ondan değil. Bu bizzat suyu ibriği koyuyor, ısıtıyor güneşte. O şekilde. O mekruhtur. On yedincisi mai müstamelden sakınmamak. Kullanılmış üzerinde aktığı zaman koldan yüzüne damlayan sulardan sakınmak lazım. Sakınmazsa o da mekruh. Dünya kelamı on dokuzun, on sekizincisi de dünya kelamı konuşmak. Yani abdest arasında dünyalık bir iş yapmamak lazım.
Bunlar mekruh oluyor. Abdesti bozan şeylere geldik şimdi. Abdesti bozan şeyler bu makamda yirmi dört kadar beyan edilecektir. Birinci ve ikincisi ardından çıkan ve önünden çıkan yel, idrar, sidik, meni, mezi falan ne varsa bir sıvının çıkması. Üçüncüsü kurt ve ufak taş vesaire önden ve arkadan çıkması. Avret mahallinde böyle bir şeyin çıkması. Dördüncü hukuna ittirmek, şırınga yaptırmak yani. Makattan veya normal şırınga iğne yapmak, çünkü kanı çıkmasına sebep oluyor. Beşinci, hatunlar fercine muhalece akıtmış olsa ve a ve rasından gelirse. Evet. Yani kadınlar kendilerine bir ilaç kullansalar avret mahalline, o geri çıksa abdest bozar. Evet. Altıncısı, bir adam kulağına muhalece akıtmış, kulağına ilaç akıtmış olsa ağzından ve burnundan gelirse, evet. Ağızdan burnundan gelince bu demek ki ne oluyor? O ilacın necasete bulaşmış olması oluyor demek ki. Ağızdan burundan gelince böyle. Gözden çıksa mesela bozmaz. Yedinci, bir adam zekerine pamuk tıkamış olsa, yarısı ıslanıp düşmüş olsa, pamuğun dış tarafı ıslanmamış olsa bile düşmedikçe bozmaz. Düşünce bozar diyor. Demek ki içeride kalan kısım ıslanmış, dışta kalan ıslanmamışsa dışarı idrar çıkmamıştır. Ama düşmüşse yarısı ıslak yarısı kuruysa gene bozulur. Sekizinci, o yüzden dikkat etmek lazım. Sekizinci, zekerine tıkadığı pamuk bütün ıslansa, düşse de düşmese de bozar. Çünkü onun bu tarafına geçmiş olur. Dolayısıyla pamuğun tam olarak girdirilmesi gerekiyor. Çok fazla da uğraşılırsa tahriş eder, hastalık olur. O yüzden dikkat etmek lazım. Dokuzuncu, ağzı dolusu kusmak. Abdest bozuyor. Onuncu, gözünün birisinde özür olup, yara olup yani abdest aldıktan sonra ahar gözünde yeni özür zuhur edip özürlü gözünden gelmek üzere olan necis özürsüz gözünden dahi gelmek. Demek bir yerde özür vardı. Özürlü akan şey zaten özürlü idi ama özür olmayan taraftan da böyle bir şey çıkarsa o zaman yeni bir şeydir. O abdesti bozar. On birinci, burnunun deliğinden özür gelir.
olup abdest aldıktan sonra burnundan deliğinden özür kan akıyordu. Abdest aldıktan sonra ahir delikten gözdeki tafsil üzere gelmek. Yani demin attığı gibi burnun bir deliğinden akıyordu özür. Sonra diğer delikten de akmaya başladı. O zaman yeni bir şeydir bu. Yani özür meselesinde hangi yaradan akıyorsa orası itibar edilir. Başka bir yaradan başka bir şey akarsa, başka yerden bir şey çıkarsa o zaman özürle alakası yoktur. O yeni bir hadestir. O abdesti bozar. On ikinci. Tükürmüş. Tükürüğünde kan görmüş. Eğer kan ziyade olursa, tükürüğün yarıdan fazlası kanlıysa, yani rengi artık kırmızıya, sarıdan sarımsı, tükürük renginden çıkmış artık, sarımsı olmaya başlamışsa, sararmışsa ne oluyor? Bu kan onda fazladır. Abdesti bozar. On üçüncü. Bir şey kendi ısırmış mahallini yoklar. Eğer kan bulursa, mesela onu sinek ısırmış, oraya baktığı zaman orada bir şey yoksa ısırmış gitmiş, emmiş gitmiş. Ama kan orada kalmışsa o zaman ne oluyor? Vücudun dışına kan çıktığı için abdest bozulur. On dördüncüsü, bir yerinde yine yaş kan görse, ağzında bir tarafta yaş ıslak bir kan görünce akıntı olmuş demek ki abdest bozulur. On beşinci, çıplak hayvan üzerine dalgın uyuyup yokuş aşağı inse. Rampaya aşağı inerken hayvan üzerine iyice demek ki yamuluyor, böyle iyice yatıyor. Hayvanda eğer yok. Dolayısıyla bu durumda yerlenme olabilir. O yüzden abdest bozulur. On altıncı abdest aldım mı almadım mı diye şek etmiş, şüphe etmiş. Zannı galibi abdestsizlikle olursa o zaman abdest yok demektir. On yedinci erler avretini çıplak iken koçsa, yani kucaklaşsa. Burada da bir ıslaklık gelir. O yüzden çıkmış olur, mezi çıkmış olur. on sekiz abdest bozuluyor. on sekizinci abdest azalarından bir yerini unutmuş. Hangisi olduğunu bilmez ise, unutmuş, bilemiyor. Öyle abdest oldu olmadı diye şüphe ediyor. Bu durumda abdest olmaz. on dokuzuncu bir yerinde kabarcık var. Kabarcık yani yeri kabarmış. Varmış. Sıkıp çerahat ve kan ve sarı su taşta çıkmış. Çıkarsa. Sıkmasaydı onu bir şey olmazdı. Sıkınca dışarı çıkan şey necaset, necaset manasındadır. Abdesti bozar. yirminci bir yerinde yarası var imiş. Orta yerine su veya kan birikmiş. Sağ yerine bulaşmış ise.
Demek ki o yaranın içindeki kan irin sağlam yere akınca, bulaşınca akıntı olmuş oluyor, bozuyor. yirmi birinci bir yere dayanmış, uyumuş. Eğer ol yerden ayrılsa düşecek leyin ise. Çok yaslamış demek ki. Beli arkaya gitmiş demektir. O zaman bu şeyi orada alırsa düşecek. O zaman makadı yerden kesilmiş oluyor. Ha. Bu durumlarda bel dik olması lazım. Bağdaş kurarak kendi dayanmadan da uyursa mesela olabilir. O zaman abdest bozulmaz. Bir tarafa sağa sola meyletmeyecek, arkaya meyletmeyecek. O durumlarda kalça yerden kesilmiş oluyor. Böyle durumlarda abdest bozuluyor. Mesela koltuğa iyice oturmuş mesela uçağın koltuğu ufaktır, sıktır, sıkıdır yani. Arkaya fazla yaslanamıyorsun. Dik durma icap ediyor. Orada abdest bozulmaz. Ama kendi arabanda giderken koltuğu arkaya yaslamışsın. O zaman bel geriye doğru yaslamış oluyor. Güç arkaya gitmiş oluyor. Makat açıkta kalır. yirmi ikinci rükû ve sücudi olan namazlarda kendi yanındaki işitecek kadar gülmek. Namazda gülmek. Eğer yalnız kendi işitecek kadar gülse, biraz sessiz, kendi duyacağı kadar gülse, yalnız namazı bozulur. Abdest bozulmaz. yirmi üçüncü sara tutsa yahut bayılsa, bayılan kişi kendine geçiyor. Bütün güçleri, kuvveti elden çıkıyor. Değil mi? Sara da böyledir. Abdesti bozar. yirmi dördüncü bir burnundan kan gelmiş olsa gusülde yuması lazım olan yere inerse, gusülde yıkaması lazım olan yere inerse, yani burnun içinde bir kan geldi, orada kaldı. O ilgilendirmez. Ama burnun içinde kan şu kemiğin ucuna gelince yumuşak yere dışarı çıktı artık. Gusülde yıkaması gereken yere geldi. O yüzden ne olur? Abdest bozmuş olur. Aynı şekilde yani vücudun bir yerinde kan iğne battı incecikken o kan çıktı yerde kaldı. O abdesti bozmuyor. Ne oluyor? Sanki o alttaki kan deri soyulmuş da görmüş gibi oluyor. Ama yan tarafına, çıktığı yerin yan tarafına bir milim hareket ederse, sürünürse, bulaşırsa o zaman intikal etmiş oluyor. İntikal edince ne olur? Abdest bozulmuş oluyor. Evet. Namazın farzlarına geldik. Dahi namazın farzı on ikidir. Yedisi taşırasında, beşi içindedir. Burada öyle yapmış. Yedisi dışarıda, beşi içeride. Normalde altısı içinde, altısı dışında. İftitah tekbirinde mesele var, ihtilaf var. Dışında olanlar bir hadesten taharet, pisliklerden. İki, hades dedi yani abdest ve gusül. Necasetten taharet, görünen gör, pislikler, sıvı, katı şeylerden temizlenmek. Setr-i avret, avret mahallini örtmek. İstikbali kıble kıbleye dönmek, vakit vakitin girmesi, niyet, niyet etmek.
Dışındakiler. İftitah tekbiri diyor. Bu da dışında saymış bunu ama normalde namaza girerken olduğu için bu arada kalıyor. Çoğu yerde namazın içinde sayılır. İçinde olanlar işte iftitah tekbiri, kıyam, ayakta durmak, kıraat, namazda sure okumak, rükû, rükû eğilmek, sücud, secde yapmak, kaydi ahirede teşebbüs muhtar kılmak. Son oturuşta ettehiyyatı okuyacak kadar bir zaman müddetince oturmak. Şimdi olanlar hadesten taharet demiştik. Taki hadesten taharet abdesti yok ise abdest almak, cünüp ise gusül etmek. Abdest ve gusül iktiza ettikten sonra, yani abdest ve gusül gerektiği zaman su bulamazsa teyemmüm etmektir. Hadesten taharet üç şey ile tamam olur. Birisi istincasına dikkat etmekle. İkincisi istibrasına dikkat etmekle. İstinca necasetten temizlenmekti. İstibra, idrar damlasının son damlada çıkmasını talep etmekti. Üçüncüsü abdest azalarını yıkamada ve başına mesde farz olan yerlerde bir yer bırakmamak. Yani yıkanacak yeri tam yıkamak, mesedilecek mahalle tam meshetmek. Noksan olmayacak. Necasetten taharet üç şey ile tam olur. Evvelkisi namaz kılarken kendini, esvabın elbisesini necasetten pak etmek. Bir de namaz kılacak yeri. O diyecek şimdi. İkincisi namaz kılarken bedenini pak etmek. Kendi, e, kılacağı zaman birincisi elbisesini diyor. İkincisi bedenini. Üçüncüsü namaz kıldığı mekanı pak etmek. Necasetten taharet. Demek ayaklarının altından secde ettiğin yerde, dizlerini koyduğun yerde pislik olmayacak. Setir avret üç şeyle tam olur. Evvelkisi erkekler göbeği altından dizi altına varıncaya kadar olan azalarını örtmek farz olur. Yani az o göbekten çıkmak. İkincisi hurre hatunlar, hür olan kadınlar yüz ve el ve ayaktan mada başka olan bütün bedenlerini örtmek, göstermemek farz olur. Üçüncüsü azatsız cariye, yani köle olan cariyeler arka ve göbekten de diz altına varınca örtünmek. Yani normal erkekler gibi örtünecek. Bir de ayrıca göğüs, sırt, yani başı açık olabiliyor cariyelerin. Yani cariye şimdi yok. İstikbali kıble. Kıbleye dönmek demiştik. Bu da üç şeyle tam olur. Evet, kıbleye Durmak, kıbleye doğru durmak. İkincisi namazın tekmiline kadar, tamamlaması kadar göğsünü kıbleden ayırmamak. Göğüs devamlı namazdayken kıblede olacak. İnerken çıkarken bazı böyle çok dönüyorlar. Öyle olmaz. Üçüncüsü Allah Azimüşşan'ın divanı manevisinde zelil olmak. Yani Allah huzurunda böyle boynu bükük mahcup durmak. Vakit demiştik. Vakit de üç şeyle tam olur. Her namazın evvel vaktini bilmek birincisi. İkincisi her namazın ahir son vaktini bilmek. Üçüncüsü namazı vakti mekruha vardırmamak. Niyet. Niyet de üç şeyle tam olur. Evvelkisi kıldığı namaz farz mıdır, vacip midir, sünnet midir, müstehap midir bilmek. İkincisi dünya umurunu kalbinden çıkarmak. Dünya işlerini kalbinden çıkarmakla. Üçüncüsü Allah Azimüşşan'ı görmüş gibi bilip ibadet etmek. Niyette böyle olacağız. İftitah tekbiri. İftitah tekbiri namaza gereken Allah tekbiridir. Bu da üç ile tam olur. Birincisi ellerini kulağına kaldırmak. İkincisi tekbiri tazim üzere almak. Allahu Ekber. Allah en büyüktür, en yücedir. Üçüncüsü kalbinden hazır olmak. Bu haldeyken kalbini hazır etmek diyor. Namazda içindeki şeylere geldik. Farzlara inşallah. Bunda yarın şey yaparız. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi, abdestimizi, namazımızı çok güzel eda etmemizi muvaffak eylesin. Kıldın, kıldın, kıldın sonra kabul değil. Ne olur? Ya, cemaatle kılmak lazım. Cemaatle kılınca mutlaka kabuldür. Allah-u Teala onu o cemaatin bereketiyle kabul ediyor. İnşallah namazlarımıza dikkat edelim. Yüzümüz ak olsun, amel defterimiz hayırlarla dolsun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.